Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sınıf arkadaşım Rüzgar'la birlikte eee, bir tane video çekmek istedik. Videomuz buton ile led yakma. İsterseniz hemen geçelim. Şimdi öncelikle malzemelerimiz bir adet iki yüz yirmi ohmluk direnç, bir adet push buton, bir adet on K'lık direnç ve bir adet led. Şimdi ilk önce ledimizi breadboard'a yerleştiriyoruz. Ondan sonra ledin anot yani artı bacağına iki yüz yirmi ohmluk direnci takıyoruz. Ondan sonra ama Arduino'yu unuttuk. Bir de Arduino Uno R üç. Niye gelmedi bu? Heh, tamam geldi. Evet, bunu Arduino'da onuncu pine takıyorum. Evet, D on. Siyah. Bu. Ha, aligatör ve hawk. Evet, böyle daha iyi olur. Ondan sonra şuradan birazcık kasıyor da bunu burada eksiye taktık. Ondan sonra bunu da böyle yapalım. Tabii bu kablonun rengini de kırmızı yapalım. Tamam. Şimdi ledin bağlantıları tamam. Şimdi gelelim butona. Butonu arkadaşlar bu şekilde yerleştireceğiz. Çünkü eğer bu şekilde yerleştirseydik kısa devre olurdu. Ve ayrıca butona zarar verebilirdik. O yüzden böyle yapalım. Ondan sonra butonun bir bacağına da on K'lık direnci takıyoruz. Sonra bu on K'lık direnci de sekizinci pime takıyoruz. Pardon, eksiye. Tamam, şimdi şunu sonra yeşil, turuncu. Tamam.
Onu da taktık. Ondan sonra butonun boşta olan bacağını alıp sekizin yani sekizinci pine D sekize yani dijital sekize. Ondan sonra bunu da bunu da sarı yapalım. Şimdi butonumuzun bağlantıları da tamam. Şimdi gelelim artı ve eksiye. Şimdi öncelikle burada şunu yukarı alalım. Burada beş voltu şurada artıya takalım. Yeşil değil. Ha, bu yeşil olsun. Tamam. Ondan sonra G N D'yi onu da eksiye takıyorum. İşte böyle gerçek jumper kablo gibi belirgin olsun diye öyle yapıyorum ben. Yani siz de eğer Tinkercad'de yapacaksınız benim gibi yapabilirsiniz. Evet. Devremiz bu kadar. Şimdi gelelim koda. Kodu ben blok değil metin yapacağım. Bunları sileceğim. E, tamam. Bakın. Kodu e, ben yapıştırdım. Butonumuzu sekizinci pine bağladığımızı tanımladık. Ledimizi onuncu pine. Buton durumu eğer sıfırsa yani şuradaki değeri buraya atacak. Void setup'ta butonu giriş olarak L E D'i de çıkış olarak tanımladık. Void loop'ta da buton durumu alt tire eşit eş, pardon buton alt tire durumu eşittir digitalWrite buton noktalı virgül koyduk. Ondan sonra eğer buton durumu bir ise L E D'i yak ama değilse L E D'i söndür. Bu kadar. Ondan sonra simülasyonu başlat diyelim. Başlatılıyor diyor. Ee, yanması gerekiyordu. Ee, arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, ee, sorunu çözdüm. Meğersem şu buton ve direncin birleştiği yeri sekizinci pine takıyormuşuz. Sonra diğer boşta kalan bacağını da artıya takıyormuşuz. Bakın direnç, bir daha tekrarlıyorum. L E D'in artı bacağına direnç takıp direncin boşta kalan bacağını alıp burada Arduino'da onuncu pine, eksi bacağını eksiye, Sonra butonun bir bacağına on K'lık direnci takıp direncin boşta kalan bacağını eksiye, butonun boşta kalan bacağını artıya, sonra direnç ve butonun birleştiği bacağı da pardon birleştiği yerden de bir tane kablo uzatıp sekizinci pine alıyoruz. Sonra artı ve eksi enerjilerini veriyoruz. Şimdi bakın ee, ufak bir detaydan sonra bakın butonu basılı tutuyorum, yanıyor, çekiyorum, sönüyor. Basılı tutuyorum, yanıyor, çekiyorum, sönüyor. Bu kadar. Ee, şimdi isterseniz yani videomuzu sonlandıralım. Rüzgar, bir bitiş şeyi eklemek ister misin?
Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Ee, Yusuf'un kanalını dedik. Kanalımı da e, kartlardan bulabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Hepiniz sağlıkla kalın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.